Kan benim, damar benim, başka bir şey yok.
Kan benim, damar benim. İçinde ak yuvar benim, al yuvar benim. Benim tatlı hemoglobinim. Tam 7 çocuğun rızkını taşıyan o kıymetli göbek benim. Biliyorum, bir gün içinde bulunmadığım her hastane için bana ağır laflar edecek, beni üzeceksiniz. Ancak ben olanca naifliğim ve yine üzerimde okey oynayan emmi tişörtümle dimdik karşınızda duracağım. Her yerde benle karşılaşacaksınız. Arif'in Manchester'a attığı golü ararken bile beni bulacaksınız. Kan benim, damar benim, içinde ak yuvar benim, al yuvar benim. Benim güzel kan şekerim.
Kan benim, damar benim, başka bir şey yok. Kan benim, damar benim, vermek istemiyorum, canım vermek istemiyorum. Ben bir hastane uyuştururlar.